Herkesin sabahları, vapurda, ofiste, otobüste ve hafta sonları bitmeyen kahvaltılarda yediği, bu güzelim yiyecek nedir? Nasıl ortaya çıkmıştır? Hiç merak ettiniz mi? Öyleyse simidinizi, çayınızı alın, gelin. Bu harika lezzetin tarihine, şöyle bir bakalım. Simidin bilinen tarihi, Osmanlı'nın Anadolu'da hüküm sürdüğü zamanlarda başlıyor. Simit kelimesi, Arapçada beyaz un anlamına gelen, samid kelimesinden türemiş ve dilimize geçmiştir. O dönemde, unların çuvallar halinde saklandığı depolar varmış. Bu unların depolandığı yere de simithane denirmiş. Saraya gelen ve simithanede depolanan bu unların, nasıl dağılacağına simitçi başı karar verirmiş. O zamanlarda padişahların kullandığı, büyük odun fırınları bulunurmuş. Bu fırınlara padişah fırını denirmiş. Birisi Üsküdar'da bulunan bu padişah fırınından, halka biçiminde bir ekmek yapılmış ilk kez. Evliya Çelebi, seyahatnamesinde, ilk simitleri anlatırken, araba tekerleği büyüklüğünde olduğundan bahsetmiştir. Kokusu, tadı, öylesine sevilmiş ki, daha çok pişirilmeye başlanmış ve adına simidi halka denmiş. Bir süre sonra, yanındaki halka sözcüğü kalkmış ve simit olarak anılmaya başlanmış. on yedinci yüzyıla gelindiğinde simit öylesine değerli olmuş ki, ekmek ve simit fırınları birbirinden ayrılmış. O zamanın simit fırınlarından, yine Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde bahsedilmektedir. Osmanlı zamanında tatlı, susamlı ve günümüzde tükettiğimiz, üç çeşit simit üretilirmiş. Simit, İstanbul'dan yavaş yavaş çıkıp, önce Bursa ve Edirne'ye, oradan da Balkanlara kadar yayılmış. Eskiden yüksek fiyatlara satılan simitlerin, her yere yayılmasıyla birlikte, doğal olarak değeri ve kalitesi de düşmüş. Zamanla, günümüzün hızlı tüketim anlayışına, simitlerde boyun eğmiş. Saraylardan sokaklara inip, halkın en sevdiği lezzetlerden biri olarak namına devam etmiş. Padişahların en kıymetli hediyesi, böylelikle, simitçilerin omuzlarında yeniden değer görmeye başlamış. Simit, o günlerden bugünlere sokak lezzetlerimizin vazgeçilmezi olmayı başarmıştır.